İsveç, Avrupa'nın kuzeyinde yer alan bir ülkedir. Başkenti Stockholm'dür. İsveç'in nüfusu yaklaşık olarak 10 milyon civarındadır. İsveç, dünyanın en mutlu ve en sürdürülebilir ülkelerinden biri olarak bilinir. Ülke, doğal güzellikleri, sosyal refah sistemleri ve yenilikçi teknolojileriyle tanınır. İsveç'in oldukça soğuk bir iklimi vardır ve kuzey kısımlarında kutup ışıklarını görebilme imkanı bulunmaktadır. İsveç aynı zamanda Nobel ödüllerinin dağıtıldığı ülkedir ve ünlü müzik, mobilya ve otomobil markalarına ev sahipliği yapar. Sportif faaliyetlerde de başarılı olan İsveç, futbol, buz hokeyi ve kayak gibi spor dallarında önemli başarılar elde etmiştir. İsveç aynı zamanda doğal güzellikleriyle de dikkat çeker. Ülkenin geniş ormanlık alanları, binlerce gölü ve sahilleri ziyaretçilere eşsiz bir doğa deneyimi sunar. İsveç mutfağı da dünyaca ünlüdür. Köfte, somon, deniz ürünleri ve çeşitli tatlılar gibi lezzetler popülerdir. Ayrıca İsveç, sürdürülebilirlik konusunda da öncü bir ülke olarak bilinir ve çevre dostu uygulamalarıyla öne çıkar. İsveç'e seyahat etmek isterseniz, tarihi şehirleri, müzeleri ve doğal güzellikleri keşfetmek için harika bir destinasyon olabilir. İsveç pazarı genellikle gelişmiş ve rekabetçi bir pazardır. İsveç'te iş yapmak isteyen şirketler genellikle yüksek standartlara sahip ürünler ve hizmetler sunmalıdır. Ayrıca İsveç pazarında çevreye duyarlı ve sürdürülebilir ürünlerin önemi de giderek artmaktadır. İsveç ekonomisi genellikle istikrarlı ve sağlam bir ekonomiye sahiptir. Bu nedenle İsveç pazarı genellikle istikrarlı bir iş ortamı sunar. Ancak her pazarda olduğu gibi İsveç pazarına girmek için yerel yasalara ve düzenlemelere uygun olmanız önemlidir. İsveç'te para kazanmanın çeşitli yolları bulunmaktadır ve en çok tercih edilen ve yaygın iş alanları şunlardır. 1. Turizm ve otelcilik. İsveç, turizm açısından da oldukça popüler bir destinasyondur. Turizm ve otelcilik sektöründe birçok iş imkanı bulunmaktadır. 2. Sağlık ve sağlık hizmetleri. Sağlık sektörü, İsveç'te önemli bir sektördür ve sağlık alanında birçok iş imkanı bulunmaktadır. 3. Eğitim ve araştırma. İsveç, eğitim ve araştırmaya önem veren bir ülkedir. Üniversiteler ve araştırma kurumları, akademisyenler ve araştırmacılara iş imkanları sunmaktadır. 4. Finans ve bankacılık. Finans sektörü İsveç'te oldukça gelişmiştir ve birçok kişi finans sektöründe iş bulmaktadır.